Kripto borsalarında son günlerde sık duyduğumuz kripto bot, yani diğer bir adıyla trading bot nedir? En basit tanımıyla kripto bot, yatırımcılar adına en iyi stratejileri analiz ederek en optimum koşullar çerçevesinde al-sat işlemlerini manuel müdahaleye gerek kalmadan otomatik şekilde gerçekleştiren yazılımlardır. Tamam, şimdi kripto bot nedir biliyoruz. Ama bu kripto botlar neden kullanılır? Kripto botların kullanım amacı yatırımcıların kripto para dünyasında ve borsalar nezdinde daha az vakit harcayarak, daha az zahmetle trade yapabilmesini sağlayarak yatırımcıya zamandan tasarruf sağlayıp özel hayatına daha çok vakit ayırma kolaylığı sunar. Ayrıca yatırımcının önceden belirlediği şartlara göre karlılığı en yüksek seviyede tutabilmek adına doğru zamanda al-sat fırsatlarını gerçekleştirir. Botlar tüm bu süreçte yatırımcının belirleyeceği zaman, hacim, fiyat ve emir gibi unsurlara göre en karlı alım-satım sinyalleri bulduğu anda otomatik işlemleri gerçekleştirir.